Dede ne oluyor? Neden böyle davranıyor? Baksana, garip garip hareketleri var. Koltukta bile düzgün oturmuyor.
Ben düzgünüm, siz yamuksunuz.
Fakir aşkım, şu kafandaki anteni de artık çıkart yani, bıktım artık.
Göreve hazırım, başlayabiliriz.
Ya ne görevi ya dede, ne anlatıyorsun sen?
Hadi hadi, şu hırsızları yakalamalıyız. Hızlı olun çabuk.
Ne oluyor ya? Kerem komiserin sesi bu.
Bu fakir değil, bu bir robot olmalı.
Helikopter kalkıyor. Uçuşa geçiyoruz.
Yok yok, bu harbiden dedem değil. Bu bir robot. Dünyada işler hiç iyi gitmiyor. Ürettiğimiz klonların gerçek olmadığını anlamaya başladılar.
Evet, peki şimdi ne yapacağız? Dünyaya gidiyoruz. O klonların gerçek olmadığını anladıklarında bize saldırmak isteyecekler. Onlar bize saldırmadan önce
biz onlara saldıracağız.
Anlaşıldı. Hadi gidelim.
Şimdi spor zamanı. Spor yapacağım. Tüm rakiplerimi alt edeceğim.
Oha, şuna bakın. Bu çocuk bu kadar ağırlığı nasıl kaldırıyor?
Şaka gibi. Resmen bir ton kaldırıyor. Bu gerçek olamaz.
Oğlum bu bir çocuk değil lan, bu bir robot. Yoksa bu kadar ağır kaldıramaz.
Bence de. Ben o kadar ağır kaldıramıyorum. Şuna baksana nasıl spor yapıyor.
98, 99, 100. Kıskanmayın hemşerim, sizi de kaldırırım yoksa.
Oğlum bak, protein tozu falan mı içtin? Doğru söyle. Böyle ağır kaldırman normal değil yani.
Oğlum bu robot lan, kafasındaki antene baksanıza. Gerçek değil oğlum, bu robot.
Tüm insanlar artık klonların gerçek olmadığını biliyor. Çünkü klonlar gerçekçi hareketler yapmıyorlar.
İnsanların inanabileceği hareketler yapmadılar.
Evet, hadi artık dünyaya gidelim. Onlar bize saldırmadan biz onlara saldıralım. Artık hiçbir şekilde diğer insanlar klonların gerçek olduğuna inanmıyorlar.
Zengin, bu sen değilsin. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Babacığım lütfen aşağı in. Kızım o baban değil. Görmüyor musun? Tavanda yürüyor. Zengin nerede? Söyle.